Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tier list videosu çekiyoruz. Tier listimizde de bazı Minecraft YouTuber'larını sıralayacağız. Şimdi hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi ilk başta kim var? Ya MineGreen var. MineGreen çok iyi. Hatta zaten bu bütün hepsi kanalı gösterip puanlayacağım onları. Şimdi MineGreen'in kanalını gösteririm şöyle hızlıca. MineGreen gördüğünüz gibi şöyle bir kanal. Ya gayet iyi. Ama eskiden daha çok izlenmesi varmış. Şimdi birazcık düşmüş. O yüzden ben arkadaşlar MineGreen'i şöyle tier listemize hemen geçelim. Ben MineGreen'i arkadaşlar çok iyiye yerleştiriyorum. Çünkü yani gayet iyi bir YouTuber'mış. Minecraft evi. Arkadaşlar zaten Minecraft evini hepiniz biliyorsunuzdur. Kendisi bir babadır. Kaç yıldır video çekiyor. O yüzden ben Minecraft evini şöyle efsaneye koymak istiyorum. Hatta size kanalı da göstereyim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft evi de şöyle bir kanal. Cidden ya çok eskiden beridir bir video çekiyor. Bakın on bir yıl önceden beri var yani. Bir babadır Minecraft evi. O yüzden efsaneyi hak ediyor. Devam edelim. Evet, Cinavar arkadaşlar. Ya Cinavar o da çok iyi bir YouTuber. O da bir babadır. O yüzden ben onunla efsaneye koymak istiyorum. Cinavar'ı da şöyle kanalını açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Cinavar da şöyle bayağı iyi bir YouTuber. Bayağı izleniyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden bence Cinavar adamdır. Gerisi yalandır diyorum. Ve devam ediyorum. Boralo. Boralo arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz zaten. Ya Boralo'yu bilmeyen yoktur Minecraft izleyenlerden. Boralo bir efsanedir arkadaşlar. Boralo'yu zaten biliyorsunuzdur. Onun kanalı pek göstermeye gerek yok. Ee, Boralo arkadaşlar efsanedir, adamdır. İyi ki de vardır. Minecraft parodileri. Minecraft parodileri arkadaşlar bence çok iyi. Çünkü cidden uğraşıyor. O kadar karakter, onca şey, ya bir sürü şey var. O yüzden ben onu da efsaneye koyuyorum. Dead Pies. Dead Pies arkadaşlar ya efsane değil ama videoları da iyi yani. Ona bir şey diyemem. O yüzden ben bu Dead Pies'ı çok iyiye koyuyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ben bilmem. Emirhan C T N. Emirhan C T N arkadaşlar çok iyidir.
O da Borolo gibi, Minecraft Boyleri gibi bir kanaldır. Ve iki tane de arkadaşı vardır. Onları da zaten ekranda görüyorsunuz şu anda. Ben Emirhan C T R'yi efsaneye koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. Yusuf T. Arkadaşlar Yusuf T deyince zaten yani Türkiye'deki en iyi Minecraft YouTuber'larından biridir. Yani Türkiye'yi temsil etmektedir. Hatta şimdi Yusuf T'nin kanalını da size göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Yusuf T'nin kanalı da bu. Bence bir milyon aboneyi hak eden bir YouTuber kendisi. Umarım yakında bir milyon olabilir. Ya cidden artık Türkiye'yi temsil ediyor. Çok güzel speedrunner, manhuntçı falan. O yüzden ben Yusuf T'yi efsaneye koyuyorum. Şöyle hemen koyalım. Efsanedir Yusuf T ya. Fuko. Fuko arkadaşlar benim gözümde, hemen size Fuko'nun kanalını göstereyim. Fuko gördüğünüz gibi böyle bir kanal arkadaşlar. dört tane videosu var. Bu aralar ama çok izlenen bir şeye şey oldu. Köylüleri seslendirip köylülerle alakalı videolar çekiyor. Şimdi nasıl diyeceğimi unuttum onu. Çaktırmayın. <laughs> Köylülerle alakalı videolar çekiyor ama çoğu şey shorts. Ya normalde ben Fuko'yu efsaneye koyardım ama ben Minecraft videolarını daha çok seviyorum. O yüzden Fuko'yu şöyle çok iyiye yerleştiriyorum ben. Adal. Adal zaten ya baba onu direkt efsaneye koyuyorum arkadaşlar. Birçoğunuz zaten Adal'ı biliyordur. Gürol Çalışkan. Ya Gürol Çalışkan şöyle arkadaşlar. E, Gürol Çalışkan da Borolo gibi, Dead Pies gibi öyle bir kanaldır. Ama ben onu çok iyiye koymak istiyorum. Tam şuraya bıraktım Gürol Çalışkan'ı. Uzun videolar çekiyor genelde. Ahmet Minecraft. Ahmet Minecraft arkadaşlar biliyorsunuz zaten Emirhan C T R'nin bir arkadaşıdır. Hatta onun kanalı da size göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ahmet Minecraft'ın kanalı da bu şekildedir. Yani çok iyidir. Emirhan C T R ve Adem Can'la videolar çeker genelde. Ben e, Ahmet Minecraft'ı şöyle çok iyiye yerleştirmek istiyorum. E, şimdi sırada Samet Parlak var. Samet Parlak'ın kanalını hızlıca gösteriyorum. İşte gördüğünüz gibi bu da Samet Parlak kanalı. Ya ben açıkçası ya pek bayılmıyorum Samet Parlak'a. O yüzden Samet Parlak'ı ben iyiye koymak istiyorum. Yani çok da bayılmam ya. Ademcan. Ademcan. Şimdi hemen Ademcan'ın kanalına gidelim. Gördüğünüz gibi Ademcan'ın kanalı da bu şekilde arkadaşlar.
Gayet güzel bir kanalı vardır. Hatta gördüğünüz gibi Alevcan'la da videosu vardır. E, ben Ademcan'ı şöyle çok iyiye Ahmet'in yanına koyuyorum. Alevcan. Sıra Alevcan'da. Ya Alevcan son zamanlarda pek video atmıyor. Ama kendisi videolarda çok başarılı, güzel editler yapıyor. O yüzden ben Alevcan'ı şöyle efsaneye koyuyorum ya. Alevcan adamdır. Ya siz normalde çok iyiye koyarsınız ama Alevcan benim gözümde efsane ya. Nedenini zaten bilenler bilir. Alevcan bana göre efsane. Katelina. Katelina arkadaşlar son zamanlarda o da video atmıyor. Ama benim gözümde o da bir efsane. Yani o kadar efsane avlıyorlar. Orada öyle konsey devraldılar falan. Bayağı iyi. O yüzden ben Katalina'yı efsaneye yerleştiriyorum. Feritet. Feritet. Ya burada bence en iyisi Feritet'tir yani. Bence burada en iyileri Minecraft parodileri ya da Feritet'tir. Ya da arkadaşlar Rüya Perest'tir. Ama ben Ferited'i, ya bence Feritet'in daha da şöyle üst seviye olması lazım. Ama ben Ferited'i efsaneye koyuyorum. Ee, Kebap Shorts. Kebap Shorts arkadaşlar daha çok böyle e, Minecraft'la alakalı shortslar çekiyor. Hemen onun kanalına bir gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kebap Shorts böyle bir kanal. Ee, daha çok böyle Minecraft'la alakalı shorts videoları çekiyor. O yüzden ben Kebap Shorts'u şöyle arkadaşlar ya ben normale koyuyorum. Zaten çok da bayılmam açıkçası. O yüzden normale koyuyorum. Rüya Perest. Arkadaşlar Rüya Perest de çok iyi videolar çekiyor. yüz gün videoları çekiyor. Dur, doğru söylemişimdir umarım ya. Yanlış terim yapmışım gibi geldi çünkü de. Yani yüz gün videoları çekiyor. Ama ayda bir video atıyor. Çünkü cidden çok uğraşılmış videolar. Ve çok da izleniyor. Şimdi hemen onun kanalına da bakalım. Arkadaşlar Rüya Perest gördüğünüz gibi şöyle bir YouTuber. Yani gördüğünüz gibi videoları da bayağı izleniyor yani. Bakın. Son videosu bir ay önce, ayda bir video atıyor çünkü. Gördüğünüz gibi bir buçuk milyon izlenme almış. O yüzden ben Rüya Perest'i arkadaşlar şöyle efsaneye koyuyorum. Ama onun da cidden bence ya babadır ya. Onun için de bir üst seviye açılması lazım bence. Ters maske. Ya ters maske arkadaşlar şöyle size göstereyim hızlıca. Arkadaşlar ters maske gördüğünüz gibi bir nokta on altı milyon aboneli bir YouTuber.
Ya gördüğünüz gibi ama son zamanlarda izlenmeleri biraz düşük. Ama bakın popülere bastığımızda eskiden bayağı izlenirdi ters maske. İlk yüklenenlerde böyle. E, ters maske eskiden bayağı izlenirdi ama şimdi gördüğünüz gibi az izlenmeye başladı. O yüzden ben ters maskeyi arkadaşlar çok iyiye yerleştiriyorum. Ee, arkadaşlar. Bence gayet iyi bir sıralama oldu. Tabii bu benim sıralama bu arada. Sizin sıralamanız bambaşka olabilir. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar e, dalgınlıktan e, ters maskeyi yanlış yere koymuşum. Yanlışlıkla çok iyi dedim videoda. Ama bana göre o iyi ya. Ya son videodaki izlenmelere bakarsak bana göre iyi arkadaşlar.